Titanik, 10 Nisan 1912'de Southampton, İngiltere'den yola çıkarak New York'a gitmek üzere seferine başlamıştır. Ancak 15 Nisan 1912'de yolculuğunun dördüncü gününde bir buzdağına çarparak batmıştır. Gemideki bir dizi güvenlik eksikliği ve hatalar bu facianın gerçekleşmesine neden olmuştur. İlk olarak Titanik'in tasarımındaki güvenlik önlemleri yetersizdi. Geminin omurgasında bir dizi su geçirmez bölmeler vardı, ancak bu bölmeler arasındaki bölgelerde suyun yayılmasını önleyen kapılar tamamen kapalı değildi. Bu da suyun geminin içine daha fazla yayılmasına ve batmasına neden oldu. Ayrıca gemide yeterli sayıda can kurtaran ve can filikası bulunmuyordu. Can filikalarının kapasitesi de yetersizdi. Mürettebat, buzdağına çarpmadan hemen önce geminin hızını düşürme emri almıştı. Ancak bu emir yeterli değildi. 15 Nisan 1912'nin erken saatlerinde Titanik Kuzey Atlantik'te bir buzdağına çarptı. Çarpanın etkisiyle geminin sağ tarafındaki ciddi hasar, suyu hızla içeriye almasına neden oldu. Yaklaşık 2 saat 40 dakika sonra, 2:20'de Titanik kıç tarafından batmaya başladı ve kısa bir süre sonra denizin derinliklerine gömüldü.